Tarafından kadın başıma sokağa atılıyorum. Neden? Tek olduğum için. Tek olduğum için bakın vaziyetime. Herkes ibret alem için duysun görsün. Tek başıma yaşıyorum. Hata mı? Suç mu? Yeter artık, yeter. Hiçbir şeyimi almadım ya. Böyle sokağa atıldım ben, böyle. Böyle sokağa atıldım. Benim adım Nuray Koçtürk. Ben üç sene önce eşimden ayrıldım, İzmir'e taşındım.
Tamam tamam tamam. Tamam devam.
Bir ay sonra da depreme yakalandım. Depremden sonra çadıra gittim. Çadırdan sonra yurtta kaldım. Yurttan sonra konteynere geldim. Devlet, bak bu zamana kadar ben diyordum ki Allah razı olsun diyordum. Bu zamana kadar emeği geçen kimse Allah razı olsun diyordum. Ama bu vaziyette Allah razı olsun demiyorum. Allah kahretsin diyorum. Beni böyle kadın başıma sokağa atıyorlar. Ben ne yapayım?
Milletvekilleri bu İzmir'e yapılan, depremzedelere yapılan bir darbedir, darbe. Günah. Hani kadın hakları nerede? Tek kalan kadınları sokağa atıyorlar. Nerede? Ben şimdi hastaneye yatacağım. Engelli bir çocuğum var. Ne yapacağım? Ne edeceğim? Bu depremzedelere yapılan bir darbedir. Nerede bu devlet? Nerede bu hükümet? Ha? Bir an önce milletvekillerinin hiçbirinin sesi çıkmıyor. Herkes koltuğunu ve maaşını koruyor. Gelsin biri bir şey söylesin. Yani bir vakit mi verecek, ne yapacak, ne edecek? Bize güvenilir bir yer göstersin. Biz çıkmıyoruz. Çıkmıyoruz demiyoruz. Ondan sonra çıkacağız. Ama bize güvenilir bir yer gösterecek. Bize TOKİ'den ev vermiyorsa pirket ev yapıp içine yerleştirecek şu vatandaşları, hepsi içinde oturacak. Böyle olmaz. Tek başına yaşayan kadını, nerede kadın hakları sokağa terk etmek? Nerede görülmüş? Heh, soruyorum size. Bunun birisi çıksın cevabını versin. Söz milletinse, aha milletindir konuşuyorum. Versin herkes bunun hesabını. Versin milletvekilleri bunun hesabını.
Sizin eviniz yıkılmıştı depremde.
Ben depremden önce hayat zedeyim. Evim yok ki yıkılsın, ben kiracıyım. Ben çocuğum kirayı ödeyemedim. Sokağa attılar. Geldik şuraya sığındık. Ne yapacaktık? Yüksek vadeye kiraya verdiler. Kiranın kaç para olduğunu biliyor mu valiler? He? Kiralar kaç para olduğunu. Aldığımız bir eşimin emekli maaşı, asgari ücret harca harca bitmez. Kiraya mı verelim, suya mı, elektriğe mi? Bize güvenilir bir yer gösterecek.
TOKİ sözü verilmişti size.
Yeter artık. Emine Hanım geldi, bizi yalnız koymadı. Bize dedi ki hiç kimse açıkta kalmayacak. Hepimiz açıkta kaldık. Ne olacak? He? Şu kadının koluna tutup sokağa atmak nerede ya? He? Ben torunlarımı kapıyı kilitledim, üstüne geldi.
Validen önce izin aldılar verebilir miyiz diye. Ondan sonra getirdiler. Ben dedim belge olmadan buradan çıkmam.
Bir belge geldi çıkartılmamla alakalı. Bize sunulan belgeden değil bu arada. Bize sunulan saman kağıttaydı. Bu beyaz kağıttı. Değiştirilmiş. Ee, bu belgeyle beni çıkarttılar. Ben şu an e, şu yeşilliklerin üzerinde oturacağım. Ee, benim eşyalarım şu an iki bayan gelmiş göndermişler. Topluyorlar polis eşliğinde. Şu an toplanıyor kendi kendine. Ben yalnızca özel eşyamı aldım, bir torba. Ee, onlarla şu an yeşilliklerde oturacağım. Gerçekten gidecek yerim yok diyorum, anlatamıyorum. Ama biz bunu hak etmiyoruz. Yalnız yaşayan insanlar olarak devletin beni böyle sokağa attı. Ben bunu hak etmedim. Benim gibi başka arkadaşlar da var. E, on beş gün sonra da diğerleri atılacak. Çok yazık. Çünkü gerçekten gidecek yerimiz yok. Kira ödeyecek durumum yok. Şu an cebimde olan şu. Ben bunu göstereceğim özellikle. Bu bir utanç değil. Elimde olan şu an bu. Ben bu bir, bir lirayla oturacağım orada. Ha diyeceksiniz devlet mecbur mu? Beni buraya aldıysa barınma hakkı istedim. Beni böyle hiçbir şey söylemeden, ki kayıtları mevcut. Serhat Bey şu an diyor ki yurda gönderebilirdik sizi. Ben de dedim ki niye bana daha önce söylenmedi? Onun da kayıtları elimde. Bana öyle bir teklifle de gelinmedi. Şu an böyle bir teklif yapılıyor. Yani bize yer göstermeden sokağa atmak, e, insan haklarına aykırı, özellikle yalnız yaşayanları tercih ettiler. Ya ben bu kadar. Tomalar geldi sabah. Biz ne yaptık devlet? Suçlu muyuz? Yalnız yaşamak suç. Bayan olmak suç. Ne yapabilirim? Yani evim yok diye, evim olmayan evim yıkılmadığı için ben suçlu duruma düştüm. Ve şu an çıkacaksın. Niçin? Maraş'taki deprem. Ben onlara saygı duyuyorum. Biz de acılarını paylaştık. Ama beni atıp da onu almak adil değil. Ben adalet istiyorum. Ayrımcılık istemiyorum. Yani böyle bir şey yaşadım, utanç tablosu. Utanıyorum ben.